Hikaye, 1968'in Aralık ayında bir gece başlıyor. Genç bir çift, David Faraday ve Betty Lou Jensen, arabalarını California, Vallejo'daki sakin bir yola park etmişlerdi. İlk buluşmalarındaydılar ve hayatlarının trajik bir şekilde sona ermek üzere olduğundan habersizlerdi. Geceyi silah sesleri böldü. David ve Betty Lou, Zodiac katilinin ilk kurbanları oldular ve on yıllarca araştırmacıları şaşkına çevirecek bir gizemin parçası oldular. Cinayetler, Vallejo ve ötesinde şok dalgaları yarattı. Bu katil kimdi? Neden bu masum çifti hedef almıştı? Topluluk korku ve belirsizliğe sürüklenirken sorular cevapsız kaldı. Kimse bunun korkunç bir destanın sadece başlangıcı olduğunu bilmiyordu. Yakında Zodiac katili olarak bilinecek olan kişi, tüyler ürpertici çıkışını yeni yapmıştı. Zodiac katili geceye karışıp gitmedi. Dikkat, ün istiyordu. Gizem maskesinin arkasına saklanmış olsa bile dünyanın adını bilmesini istiyordu. David ve Betty Lou'nun cinayetlerini takip eden aylarda katil, yerel gazetelere alaycı mektuplar gönderdi. Ürpertici detaylar ve şifreli sembollerle dolu bu mektuplar, katilin imzası haline geldi. Mektuplar sadece itiraftan ibaret değildi. Bunlar yetkililere ve halka yönelik bilmeceler, meydan okumalardı. Görünüşe göre Zodiac katili ölümcül bir oyun oynuyordu ve riskler korkunç derecede gerçekti. Bir dizi cinayeti üstlendi ve her biri bir öncekinden daha cüretkardı. Ancak bu mektupların en rahatsız edici yanı, katilin kimliğinin anahtarını elinde tuttuğunu iddia ettiği şifreli mesajların, şifrelerin eklenmesiydi. Yıllarca Zodiac katilinin şifreleri çözülemedi. Hem şifre çözücüler hem de amatör dedektifler, katilin çarpık bulmacalarının içine gizlenmiş sırları çözmek için mücadele ettiler. Şifreler sonsuz bir hayranlık ve hayal kırıklığı kaynağı, ince havaya karışmış gibi görünen bir katille somut bir bağlantı haline geldi. Sonra 2020'de bir grup şifre çözücü çarpıcı bir açıklama yaptı. Zodiac'ın en kötü şöhretli şifrelerinden birini, 50 yılı aşkın bir süredir uzmanları şaşkına çeviren 340 karakterlik bir mesajı kırmışlardı. Çığır açan bu gelişme beklenmedik bir kaynaktan geldi. Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya ve Belçika'dan 3 amatör şifre çözücüden oluşan bir ekip. Beceriklilik, azim ve sofistike yazılımların bir kombinasyonunu kullanan ekip, katilin mesajının şifresini çözebildiler. Mesajın kendisi tüyler ürpertici olsa da katilin kimliğini ortaya koymuyordu. Bununla birlikte katilin ölüm saplantısını ve hatırlanma arzusunu doğrulayan bir deli adamın zihnine cezbedici bir bakış sundu.
Zodiac'ın şifresini kıran ekip, deneyimli profesyonellerden oluşan bir grup değil, çözülmemiş gizemlere olan ortak bir hayranlıkla bir araya gelen tutkulu bireylerden oluşan bir koleksiyondu. Kendilerine vaka kırıcılar diyen bu grupta, hepsi bir katili adalete teslim etme arzusuyla birleşmiş eski kolluk kuvvetleri görevlileri, gazeteciler ve bilgisayar bilimcileri vardı. Vaka kırıcılar sadece şifreleri kırmakla yetinmediler. Eski kanıtları inceleyerek, yeni ipuçlarını takip ederek ve tanıklarla görüşerek Zodiac davasına daha derinlemesine indiler. Özverileri, Zodiac katilinin bunca yıldan sonra bile bulunabileceğine olan inançla beslenen sarsılmaz bir özveriydi. Çabaları onları çıkmaz sokaklar ve yanlış vaatlerle dolu dolambaçlı bir yola götürecekti. Ancak umutlarını kaybetmeyi reddettiler. Bir yerlerde, göz önünde gizlenmiş halde, 10 yıllardır Kaliforniya'yı rahatsız eden gizemin cevabının olduğuna inanıyorlardı. Bir şüphelinin gölgesi Gary Francis Poste ortaya çıkıyor. Vaka kırıcılar, amansız soruşturmaları boyunca gerçek suç dünyasında şok dalgaları yaratacak bir isim ortaya çıkardılar. Gary Francis Poste. Sorunlu bir geçmişe sahip, merhum bir ev boyacısı olan Poste, Zodiac davasında baş şüpheli oldu. Profiliyle uyumluydu, polis çizimlerine ürkütücü bir şekilde benziyordu ve cinayetlerin işlendiği bölgelerde yaşamıştı. Poste aleyhindeki kanıtlar ikinci dereceden olmasına rağmen ikna ediciydi. Alnındaki yara izleri hayatta kalan bir kurban tarafından tanımlananlarla eşleşiyordu. Eşyalarının arasından bir olay yerinde bulunanlara benzer boya sıçramaları olan bir kol saati çıktı. En çok suçlayıcı olanı ise vaka kırıcılar, Zodiac'ın mektuplarında doğrudan Poste'u işaret eden anagramlar ve gizli mesajlar keşfettiklerini iddia ettiler. Kolluk kuvvetleri yetkilileri temkinli davranırken halk büyülenmişti. Bu bekledikleri davadaki kırılma noktası olabilir miydi? Zodiac katilinin şifreleri, basit yer değiştirme şifreleri veya kolayca çözülebilen bilmeceler değildi. Bunlar, kasıtlı olarak yanıltmak ve kafaları karıştırmak için tasarlanmış, karmaşık, çok katmanlı bulmacalardı. Katil, şifre çözme sürecini daha da zorlaştıran yazım hataları, dil bilgisi hataları ve tuhaf semboller kullandı. Uzmanlar, Zodiac katilinin hataları kasıtlı olarak kullandığına, araştırmacıları alaya almak ve oynadığı oyunu uzatmanın bir yolu olduğuna inanıyor. Şifreler sadece bilgiyi gizlemekle ilgili değildi. Bunlar kontrolle, onu maskelemeye çalışanlara karşı entelektüel üstünlüğünü göstermekle ilgiliydi. Yanlış yazılmış her kelime, yanlış yerleştirilmiş her sembol, katilin kibrinin ve hem kurbanlarını hem de yetkilileri kendi yaptığı bir ağda hapsetme arzusunun bir kanıtıydı.
7. Bölüm Geçmişin Yankıları, Dijital Çağda Analog İpuçları. Zodiac katili, DNA analizi, yaygın güvenlik kameraları ve internetten önceki bir dönemde faaliyet gösteriyordu. Suçları analog yapılarıyla dikkat çekiyordu ve geride cezbedici olmasına rağmen zamanın teknolojisiyle analiz edilmesi zor olan fiziksel kanıtlar bırakıyordu. Olay yerlerinden parmak izleri alındı, el yazısı örnekleri incelendi ve görgü tanıklarının ifadeleri titizlikle kaydedildi. Ancak katil dikkatliydi, İzlerini örtüyordu ve onu kesin olarak suçlara bağlayabilecek çok az ipucu bıraktı. Zodiac davası, katillerin görünüşte iz bırakmadan ortadan kaybolabilir gibi göründüğü, geride korku ve cevapsız sorular bıraktığı bir dönemin ürkütücü bir hatırlatıcısı haline geldi. 8. Bölüm Çözülen bir Hayat, Maskenin arkasındaki adamın maskesini düşürmek. Vaka kırıcılar, Gary Francis Poste'nin hayatına daha derinlemesine indikçe rahatsız edici bir tablo ortaya çıkmaya başladı. Post, şiddete ve düzensiz davranışlara eğilimli, sırlarla dolu bir adamdı. Bildirildiğine göre şifrelere ve şifrelere ilgi duyduğu hava kuvvetlerinde görev yapmıştı. Onu tanıyanlarla yapılan görüşmeler büyük bir zulüm yeteneğine sahip, başkaları üzerinde güç kullanmaktan hoşlanan bir adamın portresini çizdi. Aile içi şiddet fısıltıları, eski arkadaşlarına yönelik tehditler ve çok az kişinin birebir tanık olduğu karanlık bir taraf vardı. Görünüşe göre Post, hayatını göz önünde saklanarak geçirmişti. Gerçek doğası gösterişsiz bir cephenin arkasına gizlenmişti. Araştırmacılar, Post hakkında ne kadar çok şey öğrenirse, Zodiac katilinin maskesini nihayet düşürdüklerine o kadar ikna oldular. Zodiac katili davası, 10 yıllardır halkın hayal gücünü ele geçirdi. Çözülmemiş cinayetler, şifreli mektuplar ve kalıcı gizem, onu gerçek suç meraklıları, koltuk dedektifleri ve komplo teorisyenleri için sonsuz bir hayranlık konusu haline getirdi. Dava, David Fincher'ın yönettiği büyük bir Hollywood filmi olan Zodiac'ta dahil olmak üzere çok sayıda kitaba, belgesele ve hatta büyük bir Hollywood filmine konu oldu. Detaylara gösterilen titiz dikkat ve ürkütücü atmosferiyle film, hikayeyi yeni bir nesle taşıdı, davaya olan ilgiyi yeniden alevlendirdi ve adalet için yeni çağrılara yol açtı. Görünüşe göre Zodiac katili, Amerikan folklorunun bir parçası, gölgesi Kaliforniya ve ötesinde hala büyük bir alana yayılan bir öcü haline gelmişti.
Gary Francis Poste'nin Zodiac katili davasında baş şüpheli olarak teşhis edilmesi önemli bir dönüm noktası olsa da aynı zamanda cevapladığından daha fazla soruyu gündeme getirdi. Poste yalnız mı hareket etti, yoksa terör saltanatında ona yardım eden başkaları da mı vardı? Henüz cinayetleri Zodiac'le ilişkilendirilmemiş başka kurbanlar var mıydı? Ve Poste'yi bu kadar korkunç eylemleri gerçekleştirmeye iten sebep neydi? Zodiac katili davasına ilişkin soruşturma, bu çözülmemiş gizemin kalıcı gücünün bir kanıtı olarak açık kalmaya devam ediyor. Kolluk kuvvetleri yetkilileri, Poste'yi kesin olarak suçlarla ilişkilendirmek ve mezara götürmüş olabileceği kalan sırları ortaya çıkarmak umuduyla kanıtları incelemeye devam ediyor. Zodiac katili gitmiş olabilir, ancak gölgesi, en sıradan görünen hayatların yüzeyinin altında bile gizlenebilecek karanlığın ürkütücü bir hatırlatıcısı olarak kalmaya devam ediyor.